Bugün çarşamba akşamüstü artık. Yağmur da başladı. Dilek ablam mama ve konserve vermişti. Yavrulara verir misin dedi. Mağaradaki yavrular için getirdim. Buraya kadar konserveleri de döktüm. Şimdi konserveleri yiyorlar. Mamadan da döktüm oldukça fazla. Kalan mamanın tamamını buraya döktüm. Afiyet olsun arkadaşlar. Yalnız bu yavrular burada olmaz. Artık yani buraya gel git gerçekten çok zor. Yorucu. O yüzden bu yavrulara acilen yuva arıyorum. Besleme yeri arıyorum. Biz bakarız, biz alırız derlerse bir tane, iki tane herkes olur. Yağmur da başladı. Yani ciddi iyi, biz bakarız diyen herkese bunları hediye edebilirim. Lütfen, burası çok zor. Anne sütten kesti. Her an hastalık kapabilirler. Oldukları yer çok yüksek. Yani ciddi bir kar yağsa buraya hiçbir şekilde çıkılmaz. Gördüğünüz gibi. Ben bir buçuk kilometre arkadan yürüyorum. Öyle geliyorum buraya. Her tarafta dolaşıyor bunlar. Dağcı gibi. Şöyle koydum anneye. Geç kızım, geç içeri, geç. Geç sen de. Geç güzel kızım sen de, geç. Hadi karnınızı doyurun güzelce. Dilek ablanıza teşekkür edersiniz, tamam mı? Bu mağaranın içi biraz daha gidiyor içeri. Orada girmişler. Ön tarafa su çünkü ıslanmış buraları. Gördüğünüz gibi. İçeri doğru girmişler. Konserveyi bitirdiniz mi ağalar? Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bir tane daha açayım mı? Var. Dilek ablanız vermişti. Hadi son da açayım ben. Beşinciyi de açayım sizlere. Afiyet bal şeker olsun.